Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Benden bir video istemiştiniz ve video önerilerini gerçekten dikkate alıyorum. İstediğiniz bir video olunca yapıyorum. İlk önce şunu söyleyeyim, bir hesap inceleme daha istiyorsunuz. Hani şu kategori 3 seçiciden ne alabilirsiniz hakkında önemli soru işaretleri var kafanızda, biliyorum bunu. Onun için mutlaka kanalın topluluk kısmında bir gönderi paylaşacağım. Onu da mutlaka gözden kaçırmayın. Sizden yine belli başlı şeyler isteyeceğim. Onları yazarsanız hesabınızı inceleyeceğim. Hani birinin hesabını inceleyince illa ki hani bazıları sizin hesabınıza benzeyebiliyor. Hani neden incelemedin diye de şey yapmazsınız umarım diyorum ve şimdi anlatacağım konuya geçiyorum. Laboratuvardan biraz bahsedeceğim. Burası ne işe yarıyor ve bundan biraz bahsedeceğim. Şimdi burada antimadde jeneratörü varmış bakın. Burada her gün bunları topluyoruz. Bilgi kısmına gelirsek buranın seviyesi maksimum 15 oluyor. Daha fazla artmıyor. Burayı 15 yapın. Eğer hani Stark paketi aldıysanız ve takım oyununu her gün oynuyorsanız zaten çok fazla altınınız olur. O yüzden buranın seviyesini fullleyin. Peki şurada sağ alt kısımda bir maddemiz var. Antimaddemiz var. Bu buranın asıl mantığı aslında. Bunu biriktiriyorsunuz. Daha sonra burada boyut dükkanımız var. Bunun da seviyesini hani arttırabilirsiniz. Ben çok arttırmayı tercih etmedim. Satın ala tıklıyorsunuz ve burada bir dükkanımız var. Buradan her gün belli saatlerde yenileme oluyor, güncelleme oluyor. Bazen <clears throat> belli vakitlerde de ücretsiz güncelleme oluyor ve buradan güncelleyebiliyorsunuz. Mesela buradan neler alabiliyorsunuz bundan bahsedeyim. Bakın 14 seviyede mesela hepsinin seviyesine bakabilirsiniz tek tek. İşte bu gördüğünüz urular, Phoenix tüyü, işte neydi bu? Hemen şöyle göstereceğim bir dakika. Parçalanmış kare antimadde alabiliyorsunuz. Kart alabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi 5 yıldız olabiliyor. İşte 4 yıldız, 3 yıldız olabiliyor. Bunlar değişiyor. Çok güzel kartlar var içinde. Gerçekten inanılmaz kartlar var. Bunlar önemli tabii ki. Çok güzel kartlar gelebiliyor buradan. Onun haricinde başka ISO 8 gelebiliyor. İşte bakın çok önemlisi kostüm tepe çipi gelebiliyor. Bunlara çok ihtiyaç duyuyorsunuz ve bunları mutlaka hep buradan toplayın gördüğünüzde. Çünkü kostüm seviyesini rütbesini atlatmak için bunlara ihtiyacınız var. Onun haricinde kostüm güçlendirme kiti geliyor. Bunu boyut görevinden de alabiliyorsunuz. O yüzden çok sıkıntı değil. İşte tamamlama bileti geliyor. Gizli bilet geliyor. ISO 8 geliyor. Onun haricinde biyometrik geliyor. Çok fazla böyle 20, 30, 40, 10 civarında biyometrikler geliyor ve biyometrikleri biliyorsunuz bazı karakterlerin mesela potansiyelini geliştirmek için, hatta tüm potansiyeli açık olan karakterlerin potansiyelini geliştirmek için kullanıyorsunuz veya doğal kategori 2 karakterlerin seviyesini atlatmak için kullanıyorsunuz. O yüzden çok çok önemli bir şey. Elinizde çok fazla biyometrik olması lazım. Kimin biyometriği olduğu önemli değil. Buradan biyometrik de alabilirsiniz. Non karanlık taşı alıyorsunuz. Onun haricinde mikron kristal parçası, Seviye atlatma çipleri alıyorsunuz. Yani birçok şey alabiliyorsunuz buradan. Yani hangisine ihtiyacınız varsa buradan mutlaka alın. Seviye 15 olunca eklenecek ne varmış? Mikren kristali ekleniyormuş ve Norn karanlık taşı ekleniyormuş. Yani 15 yapmak isterseniz hani sadece bunlar ekleniyor. Daha ekstra bir şey yok. Bunlar bu şekilde ve mesela 20 tane kristal biyomesi aldık. Bakın sol kısımda burada bir %100'lük kısım oluyor ve buradan belli başlı şeyler veriyor size. Premium kartlar veriyor ama işte CTP'ler veriyor bir de. Bunlar ne kadar oluyor? 6750 kristal oluyor. Bunu bilin. Bunları o kristali alabiliyorsunuz. O kadar kristal vermeniz gerekiyor. Antiman Nova ve Blue Marvel biyomesi çıkabiliyor. Cosmic Cube çıkabiliyor. İşte kategori 3 maddeleri çıkıyor. Uru çıkıyor. Çok farklı yine güzel kartlar çıkıyor buradan da. Hani uyanmış ISO 8'ler çıkabiliyor ve gördüğünüz gibi antimaddeler çıkıyor. Seviyesi yüksek antimaddeler de çıkabiliyor. Bunları yine alabiliyorsunuz. Seviye 15'te ekstra küp falan çıkıyormuş gördüğünüz gibi. Onun haricinde kitap çıkıyormuş falan filan bunlar yani. Buradan da bunları alabiliyorsunuz. Mesela ücretsiz güncelleme dediğinizde şöyle tamam diyelim. Mesela gördüğünüz gibi yine farklı farklı şeyler geliyor. Mesela bir de şurada şöyle bir maddemiz var. Neymiş? Hani bunun bir dakika adını göstereceğim. Şu an tam net bilmiyorum açıkçası. Çok fazla kullanmadığım için. Mesela bir de burada işlemcimiz var. Evet, burada bir işlemcimiz var. Buradan üret diyoruz. Mesela şuradaki aşağıdaki antimadde, sağ alt kısımdaki antimadde burada işe yarıyor. Yani buradan bir şey almak için buna ihtiyaç duyuyorsunuz. Yani şu materyallere ihtiyaç duyuyorsunuz. Buradan şimdi bahsedeceğim. Ama son bir işlemciye geldik. Şurada görev kısmı var. Burada görev yaptığınızda mesela belli başlı karakterler istiyor. Mesela bunları gönderdiğinizde mesela şu anda %100 başarı olacakmış. Gönder diyelim. Bu şekilde burayı yapıyorsunuz. Şöyle üst kısımda boyut nişanı var. Bunu size veriyor. Evet, bunu size verecek. İşte mesela karakterinizin seviyesi kaç? 50, 55, 70. Şöyle mesela seviyesi düşük bir karakterimiz olsun. Bir seviye bir karakter olsun. En aşağıya geleceğim şöyle. Hatta hemen şöyle yapsak daha iyi olur. Mesela böyle bir seviye bir karakteri koyduğunuzda belli miktarda seviyesi de artıyor. Böyle de bir avantajı var bunun, haberiniz olsun. Burayı da kullanabilirsiniz. Çok da kullanılacak bir yer mi? Yani şu en azından boyut nişanını aldığınız için önemli bir yer diyebilirim. Peki onu alınca ne yapıyoruz? Buraya geliyoruz ve buradan mesela güncelleme listesi var. Buradan bu nişanlarla burayı istediğimiz kadar değil 10 kere güncelleyebiliyoruz. O yüzden burayı böyle güncelleyebilirsiniz ve istediğiniz şeyi böyle şans eseri tabii ki burada bulabilirsiniz. Şu normal dükkan kısmında bulabilirsiniz. Bu da bu işe yarıyor. Onun haricinde asıl benim hep, yani herkesin ve benim de çok kullandığım yer boyut değişim cihazı değil, şuradaki işlemci kısmı. Buranın mesela seviyesini yine yükseltebilirsiniz. Buradan Mesela ben seviyesini yükselteyim. Daha önce yükseltmemişim. Şu anda daha fazla yükseltmeyeyim çünkü belli başlı şeyler alacağım. Buraya da yükseltebilirsiniz. Yükseltebildiğiniz kadar. İlk önce ekipman güçlendirme kısmına gelelim. Buradan gördüğünüz gibi bu ekipmanları alabiliyorsunuz. Hepsinin bir karşılığı var. Mesela kart kutusu almak için bu maddeleri vermeniz gerekiyor. Phoenix tüyü, yükselme bileti, işte yükselme paketi ve boyut enkazı gibi, bir de gördüğünüz gibi şu sol üst kısmındaki antimaddeden almanız gerekiyor. Buradan mesela 5 kez aç diyelim. Şöyle açtığınızda size 4 yıldız, 3 yıldız güzel kartlar verebiliyor. O yüzden burası önemli bir yer. Özellikle kart için. Mesela hangi kartları alabiliyorsunuz burada? Soru işareti kısmı var böyle sağ üst kısımlarında. Buradan neleri alabildiğinizi görebiliyorsunuz. Burada mesela yani 4 yıldız, 5 yıldız kartlar verebildiği için en azından kart birleştirmek için kullanabiliyorsunuz. O yüzden çok çok etkili ve güzel bir yer burası. Burayı mutlaka kullanın. Hatta size güzel kartlar da atıyor. Mesela şimdi bir örnek vereyim. Şu iç savaş Thor kartını atıyor. Mesela bunda tüm saldırılar var ve yeni bir oyuncu için gerçekten güzel bir kart. Hani bir miktar kullanılabilecek bir kart. Hala benim kartlarımda var mesela. Kullanıyorum. Güzel alt değerler geldiği için kullanabiliyorum. Hani buradan bakabilirsiniz hangi kartlar geldiğini. En azından o kartı buradan çıkarabilirsiniz. Bundan haberiniz olsun. Veya işte ben kart birleştireceğim, bana 4 yıldız, 5 yıldız, 3 yıldız kart lazım diyorsanız da buradan elde edebilirsiniz. Size buradan güzel kartlar verebilir. Yüksek seviye kartlar verebilir. Tabi her zaman yüksek seviye kartlar vermeyebilir. Bakın mesela şu anda bana yine 3 iç savaş Thor kartını verdi. Gördüğünüz gibi burası bu şekilde. Tüketilebilir kısmında da ise size TP çipi veriyor. Bunu da buradan alabilirsiniz istediğiniz kadar. Hani şu maddeleri verdiğiniz takdirde istediğiniz kadar alabiliyorsunuz. Onun haricinde şurada kostüm güçlendirme kiti var. Bunu da seviye 15'te alıyor musunuz gördüğünüz gibi. Onun haricinde burada Norn taşları alabiliyorsunuz. Farklı bir Norn taşı ile birlikte. Mesela gereksinimde farklı bir Norn taşı var. Yükseltme paketi var ve işte antimadde var. Bunları bu şekilde alıyorsunuz. İşte yükselme paketi alabiliyorsunuz. Boyut enkazı karşılığında. Onun haricinde boyut enkazı alabiliyorsunuz. Yükseltme paketi karşılığında. Burası böyle. Onun haricinde yine burada şu maddeleri alabiliyorsunuz. Hepsinin karşılığı burada gösteriyor zaten. Buradan bakarsınız. Bu kısım bu şekilde ve asıl mesele burası, rütbe atlama malzemeleri. Buradan biyometrik alabiliyorsunuz. X geni alabiliyorsunuz. Dövüşçü biyometriği alabiliyorsunuz. Işın, çevik ve evrensel biyometriği alabiliyorsunuz. Burada önemli olmayan kısım aslında mesela çevikten ekstra güzel bir karakter alamıyorsunuz gördüğünüz gibi. Veya ışından ekstra güzel bir karakter alamıyorsunuz. Hani normal klasik biyometrik seçici karakterlere. Dövüşçü de aynı şekilde ekstra bir karakter yok gördüğünüz gibi. Şöyle hepsini tekrar göstereyim. Evet. Ama evrenselde bu iş böyle değil. İşte asıl mesele bu zaten. Evrenselde umarım gösterebileceğim.
Burada çok güzel 3 tane biyometrik var. 1 Antiman'ın biyometriği, 2 Nova'nın biyometriği, 3 Blue Marvel'ın biyometriği. Burada bu 3 karakterin biyometriğini alabiliyorsunuz. 1 veya 2 biyometrik gelebiliyor. Mesela ben şimdi 10 kere açacağım. Umarım gelir. Siz de görürsünüz. Mesela hep vermeyebiliyor. Mesela bakın şu anda Antiman bir biyometrik verdi. Bunları mesela ilk önce 6 yıldız yapacaksınız bu 3 karakteri. Ondan sonra buradan topladığınız biyometriklerle yavaş yavaş ekipmanlarını geliştireceksiniz. Bu çok uzun sürebilir ama gerçekten buradan yapabiliyorsanız yapın. Çünkü gerçekten ne mega bilet basmaya ne başka türlü şekilde geliştirmeye değecek karakterler değil. Buradan random bir şekilde, rastgele bir şekilde size biyometrikleri atıyor. Yine 2 Antiman biyometriği, bir tane Blue Marvel biyometriği attı mesela. O yüzden burayı kullanabilirsiniz bu karakterlerin biyometriğini almak için. Burası çok çok önemli. Onun haricinde bir de X geni kısmımız var. İşte bazılarınız mesela buradan da güzel biyometrikler geliyor. Kid Omega, Nightcrawler ve X23 biyometrikleri gelebiliyor. Mesela diyelim ki ekipmanınızın bir tanesi 19'da falan kaldı. Buradan güzel bir şekilde yavaş yavaş biyometriğini toplayıp halledebilirsiniz. Buradan da bunların biyometriğini alabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi gereksinimler zaten solda yazıyor. Nelerle aldınız, alabildiğiniz yazıyor. Mesela Kid Omega attı, Nightcrawler attı. Gördüğünüz gibi güzel bir şekilde atıyor. En azından bir iki tane atıyor. Böyle biriktirip biriktirip buradan açabilirsiniz. İlla ki gelebilir, gelmeyebilir. Bu tamamen şans. Yine oyunun aslında ana konusu bu yani. Her şey şansa dayalı. Yani maalesef böyle. Ama gördüğünüz gibi şans eseri, işte bingo kısmı da var böyle. İki tane biyometrik atıyor. Bu şekilde gelebiliyor. Yani S.H.I.E.L.D Laboratuvarı bu kadar yani. Yani olay bu. Bunların seviyesini güçlendirin. Özellikle antimadde jeneratörünün seviyesini 15 yapın. Boyut dükkanında 15 yapabilirsiniz. 14'e kadar getirin. İşlemci yani evet, ihtiyacınız neyse, hangi seviyede açılıyorsa ona göre yükseltin burayı da. Onun haricinde boyut değişim cihazına gerek var mı? Ben çok gerek duymuyorum. Yani siz belki gerek duyabilirsiniz. Çünkü hani şurada boyut dükkanından mesela siz güncelleme listesini konuşamadım yine. Güncelleme listesini değiştirmek istiyorsanız eğer buradan şu en azından nişanları toplamanız lazım o kısımdan. O yüzden oranın seviyesini yükseltebilirsiniz. Ama ben gerek duymadığım için çok fazla maddeye oranın seviyesini yükseltmiyorum. Bu size kalmış. S.H.I.E.L.D Laboratuvarı bu şekildeydi. Belki hani oyun buraya da güzel bir güncelleme getirebilir. Yani farklı farklı şeyler getirebilir. Çünkü birçok oyunda böyle laboratuvar kısmı vardır. Belli başlı malzemeler alabiliyorsunuz. Hani oyunun ana kısmı, yani ana kısmı demesek de önemli bir kısmı laboratuvar kısmı aslında.
Buradan birçok malzemeyi alabiliyoruz. Bir tane malzememiz çok olabiliyor, diğeri az olabiliyor. Bunu dengeleyebiliyoruz. İhtiyacımız oluyor. Buradan bulabiliyoruz. Bu konuda burası gerçekten güzel bir yer. Burayı mutlaka kullanın. Bu video bu şekilde S.H.I.E.L.D Laboratuvarını elimden geldiğince anlattım. Umarım güzel anlatmışımdır. İşinize yaramıştır. Hani ne işe yaradığını anlamışsınızdır. Son olarak videoyu kapatmadan şuradan hemen Kozmik Öz'ü bir güncelleyeceğim. Umarım güzel bir şey gelir diyorum. Gelmedi. Bu <laughs> videomuz bu şekildeydi. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Mutlaka yorumlarınızı yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere ve bay bay.